Bayağıdır Corki görmüyoruz. Olaf, Ekko, Elise. Bir tane Elise mi oynasam ya? Arkadaşlar bayağıdır oynamıyoruz. Hadi bir tane oynayalım. Hiç oynamadık 2-3 gündür. Kötü kötü deyip duruyorum ama önceden iyi diyorduk bu çarı, şimdi kötü diyoruz. Senpai'yi biz açıp kapatmadık değil mi? Unuttuk onu ya. Neyse. Şöyle gireceğim. Cheap shot alayım mı? Almasam mı acaba? Bu daha garanti ama bunun anlık hasar daha yüksek. E'leri kaçırır mıyız? Takımda CC var mı? Asıl soru o. Cho'Gath'ımız var. Şöyle kalsın. Garanti olan kalsın. Belki değiştiririm. Karşının late game arkadaşlar felaket güçlü. Elise almam bir bakıma iyi olmuş bence. Corki Vayne'leri güçlenecek late'de. Tamam. Bizim nasıl? Bizde Cho'Gath var. Yani lane'i iyi geçirirse güçleniyor. Bu çocuk Garen'i bayağı iyi oynuyor. Daha önceden gelmiş takımımıza. OTP Garen bu. Jhin'imiz var, güçleniyor. Okeyiz ya. Botu abuse'layacak bir pick lazım bize. Support pick'i lazım. Karşıda Vayne var. Onu sürekli kesmemiz gerekiyor sanırım. Ashe support kalmadı oyunda aslında ama neyse. Okey, bottan başladım. Oğlum Kha'Zix ne kadar toksik ya arkadaşlar. Adam oyun yeni başladı, Corki'yi reportlayın falan diyor. Seni reportlayacağım şimdi Kha'Zix. Adam bizden daha toksik çıktı valla. Aa, Thresh'in flash'ı yok. Aa, unuttuk onu. Dur. Kha'Zix ne yapıyor? 3 olacak. Cheese gank mi istiyor? Benden önce 3 olacak galiba. Aynen. Galiba arkadaşlar bu cheese gank atacak, anlamadım ama bir garip bir pathing yaptı. Bota gitmek istemiyorsa öyle bir pathing yapmaz bence. Bota gidecek belli ki ama bizim bot lane kesmiş, güzel. Şuraya bir tane ping atalım. Kha'Zix, Kha'Zix bot diyelim. Görsünler. Şimdi smite diyeyim. Ah be. Göstermeseydi keşke, counter gank atacaktım. Belki yine de gelir ya. Dur ben koşayım oraya. Belki yine de gelir çocuk. Bu biraz tilt, bunun mentalini patlatalım. Böyle atarsın flash işte. Yazık herif. Ay, trollüyorum. Crystal Elise denen bir gerçek var kanka serverda. Aim'i beklersek dive atarız. Dur. Şöyle safe oynayalım arkadaşlar. Hiç riske atmaya gerek yok. Tamam, aim de geldi. Oyun şimdi open. Şimdi ağlayabilirsin Kha'Zix ya. Biraz taşıdım da kanka. Şimdi ağlayabilirsin.
Bayağıdır oynamıyorduk ya Char'ı. Böyle hızlı oyun olunca güzel oluyor. İşte dedim ya, dive atabildiğimiz senaryolar bayağı iyi diye. Aslında benim şu an burada olmamam lazım. Gidip sürekli botu kesmem gerekiyor da. Şu Kha'Zix'i bir avlayayım ya şurada bir yerde. Çekirgenin kanatlarını kıralım. Almıştır bunları ama. Sürekli dive atmam lazım bot lane'e. Flash'ımın olup olmaması önemli değil çok. Geldim, ben tanklayacağım orayı. Sen vurma kanka, ben tanklayayım. Aa, onu ah. Flash'ı varmış. Tamam, kule öldü. Kafamızı ifet yaptı çocuk. Arkadaşlar duvara sıkıştırdı kafamı. Sivrisinek gibi öldüm vallahi ya. Sivrisinek gibi kesti bizi. Dur, geldim sana kanka. Onu ben keseyim ya. İstersen ben keseyim onu kanka. Şöyle yakaladım ya onu. Tamam. Tamam. Lan ne oluyor? Dur dur dur. Ne yapıyorsun oğlum? Unuttum onu. Dur kanka dur. Kesme. Gel senle dive atalım kanka. Gel dive atalım seninle. Bir Kha'Zix söyleyeyim de aklım başıma gelsin. Heh. Aa, baby tut çocuk ya. Tamam. Aa, bize geliyor şimdi. Aa. Biraz zorluyor muyuz burayı acaba? Kanka trollüyoruz galiba ama. Dur bakayım. Oy. Keserim öyle seni. Kha'Zix'i ben alırım 3 level. Gel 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 keselim şunu gel. Gel kanka. Duygusallık yapacak şimdi. Aa, Rift'e giriyor. Arsız herif. Aa, sıçtık. Kanka dur, kesemezsin beni. Sana bay bay kanka. Kusura bakma. Oğlum Corki'nin ne işi var la burada? Şu Rift alıp bitirelim ya arkadaşlar. Bu Kha'Zix trollüyor. Ben şurada avımı bekleyeceğim. Tamam. Karşı buraya çıkıyor aslında ama. Aa, karşı Vayne 3-1 olmuş. Tamam, bitirelim oyunu ya. Ne olur ne olmaz. Vayne killing spree olmuş. Bot kuleyi falan açıyor adamlar garip bir şekilde. Cho'Gath'ın R'si ne zaman? 4 saniye. Hadi sen ye. Beni biliyor mu acaba bu? Ben de ölmeyeyim de shutdown almasınlar.
Ah, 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 kankam ya. Üzüldüm çocuğa. Ölmeyin isterseniz de görüp de. Bunu yemezler kanka. Bir kere olur o ya. Ama bir kere. Bir flash yok kanka ya. Bir flash yok da. Aslında bota bir dive daha. Aa, garibim ya. Aa, Corki geliyor. Keserim ama kanka seni. Oha, vuramadım çocuğu. Vision mi atıyor Thresh buraya? Tamam, beklesen gelmiştim ben. Bu çocuk permaban yer ama ben size söyleyeyim. Arkadaşlar biraz permabanlık hareketler yapıyor Kha'Zix. Nerede Vision var da. Garen'e yardım edelim ya. Mejai'mi de kaybetmek istemiyorum bir yandan. Bir yandan da kasmak istiyorum arkadaşlar Mejai'leri. Tamam. Böyle de keyifli değil ama ya. Böyle kazanmak da çok keyifli değil bence de. Ölmüş olabilir bu. Aha, Mejai'leri galiba verdik ya. Dur, seni yakalayacağım ben şimdi kanka. Seni de keseceğim ki kanka. Kestim işte. Seni de keseceğim şimdi. Tamam. E'm olsa kesmiştim de sabırsızlık yaptım. Ya da almayalım.
Tamam taşıdık ya. Vayne nerede acaba? <clears throat> Kafamı duvara vurmasın da çocuk durduk ya. Şunu biraz kudurtayım ya. Tamam onu geri alacağım ki senden ben şimdi. Geri aldım ki kanka. Triple atarım işte. Help. Em yok. Tamam. Sattık. Bir şeyler denemek lazım ama ya. Arkadaşlar çok güçlüyüz ya. Shutdown'ları verelim. Güzel. Baron alırız şimdi ya. Bir şey olmaz. Lan baron mu alıyorlar? Hadi canım. Harbi mi? Dur dur, bir şey olmaz ya. Ne olacak ki? Kazandık zaten oyunu. Hiçbir şey olmaz. Tamam. Benim kanka da kaybetmeyelim şimdi ya. Yayında rezil olmayalım. Bir posta daha savaşacaklar. Yo, savaşamıyorlar, gitti.